Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Erdemli seninle gurur duyuyor. Erdemli seninle gurur duyuyor.
Ecmaîn. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Mübarek eyle. Allah'ım bugün buraya toplanmamızı hayırlı eyle, mübarek eyle. Sağlık ve sıhhatle hayırlı hizmetler yapabilmeleri nasip eyle. Vatanına, milletine, bayrağına sahip çıkabilen kişilerden eyle. Ya Rabbi vatanımıza, milletimize La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek.
Efendim.
Yevmiye bazlı çalışma sistemine geçmiş olduk. Böylece tüm çalışanlarımız için eşit, şeffaf ve adil bir sistemin kapılarını araladık.
İmzalayacağımız toplu iş sözleşmesi bu sizde günümüzün zorlu ekonomik koşullarında emeğin korunması ve hak ettiği karşılığı bulması istiyorum. Kendisi çok arzu etmesine rağmen bugün Cumhurbaşkanlığımız tarafından yapılan bir programa katılmak zorunda olmak
Vermek istiyorum. Bismillah.
İki tane şey dikkatimi çekti. Bir tanesi
Bugün Erdemli Belediyesi olarak hep birlikte önemli bir adım atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Siz kıymetli çalışma arkadaşlarımızın en doğal hakkı olan sendikal haklarını tanıyarak sizlerin yanında olduğumuzu bir kez daha gösteriyoruz. Bu uzun zamandır beklediğiniz bir imzaydı. Yıllarca, daha önce yıllarca söz verildi. Cenab-ı Allah benim dönemimde sonuçlandırmayı, taçlandırmayı bana nasip etti inşallah.
Haklarınızı ve çalışma koşullarınızı iyileştirmenin mutluluğunu hep birlikte bugün burada paylaşacağız. Kıymetli ekip arkadaşlarımız, bu karar sadece bir imza değil, emeğinize, alın terinize ve bundan sonra birlikte inşa ettiğimiz geleceğe duyduğumuz inancın bir ifadesidir. Hepiniz de heyecanla bekliyorsunuz. Erdemli'mizin kalkınmasında ve büyümesinde önemli rolü olan sizlerin haklarını her zaman koruyacağımızın sözünü buradan vermek istiyorum. Bismillah. Ya Allah Bismillah diyerek sözlerimi daha fazla uzatmadan imza törenine geçelim istiyorum. Rabbim niyetimizi hayır eylesin inşallah.
Bu sözleşme ile çalışanlarımızın haklarını güçlendiren ve refahını artıran önemli kazanımlar elde ettik. Ücretlerde ve sosyal haklarda iyileştirmeler sağlamıştık. Çalışma şartları daha adil ve güvenli hale getirilmiştir. İş barışını ve kurumsal dayanışmayı pekiştirecek düzenlemelere de yer verilmiştir.